Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni Japon savaş gemisi ağacını kasmak için Nagato ile oynuyordum. Bugün zaten bu ağacı da açtım. İleride onlarla beraber daha fazla video çekeceğiz. Ancak son oyunumuzda Nagato ile çok güzel bir an yaşadık. Yani oyun içerisinde göreceksiniz, spoiler vermiyorum ama son anda arkadaşlar, daha doğrusu son ana kadar doğru hamleleri yaptığınız zaman en kötü anlarda bile hayatta kalabileceğinizi göreceksiniz bugün. Onunla beraber çok kötü olmayan bir hasar da verdik Nagato'nun felaket toplarına rağmen. Yani cidden arkadaşlar Nagato'nun hani normal kişiler için bile topu kötü. Eğer şanslıysanız benim gibi kabusa dönüşebiliyor. Ama zaten biraz benim de hatam var bunda. İkinci top build'im var <laughs> çünkü. Hani cidden arkadaşlar ciddi bir şekilde oynamanız gereken bu build değil. Nişan alma sistemleri modifikasyonu mutlaka almanız lazım Nagato'ya. Ama yine de bir yandan eğlenceli bir oyun oldu ve ikinci topların işe yaradığı bir zaman da oldu. Şimdi oyun içerisinde göreceksiniz. O zaman gelin arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz gördüğünüz gibi kendi tierimizde ve loading ekranındayken şunu fark ettim arkadaşlar. Şu ismi önceden görmüştüm. Bayağı iyi oynayan birisi. Bir hangi gemide bilmiyorum ama denk gelmiştim adama. O yüzden şöyle minimap'te ilk olarak ona baktım. Olduğu yere. Şu sol taraftaydı, bu taraftaydı. Ben dedim ki o yüzden ben diğer tarafa gideyim.
みんなの力を私にくれ。
Adam o tarafı taşısın.
怒りを上げ出 航するぞ。
Ben de en azından kendi kanadımı korurum. Biraz daha dengelemiş oluruz takımı dedim. O yüzden biz şu tarafa doğru gideceğiz. A'ya doğru. O D tarafında olacak. Bu arada normalde bu kadar bakmıyorum. Hani zaten canlı yayınlarda falan da görmüşsünüzdür. Çok fazla umursamam. Hatta zaten geminin topları ikinci top. <laughs> Yani daha komedi bir şey olamaz da. Neden bu kadar baktım? Çünkü arkadaşlar oyunları kazanmaya çalışıyorum. Gemi donanımına para vermek istemedim. Değiştirmek için. Çünkü fazla kredim yok şu anda oyunda bayağıdır oynamadığım için. O yüzden dedim ki en azından takımdaki adamları tanıyalım. Yani kötü birisi varsa bilelim dedim. Tam tersine çıktı. Burada arkadaşlar hani ilk atışımızı yapıyoruz ama yani doğru nişan alsak bile 20 kilometrede Nagato'nun topları felaket dağılıyor. Şu yüzey olarak sorun değil. Yani düz çizgi alanda tutturabilirsiniz belki ama yukarı aşağı doğru şöyle aşırı dağıldığı için denk gelmiyor istediğiniz yere. Bu benim hatamdı da yani genel olarak söylüyorum. Şimdi direkt olarak kruvazörleri aradım gördüğüm anda ama gördüğünüz gibi hepsi saklanıyor. Bir yandan Scharnhorst'tan nişan alıyorum ama bir yandan da diğer kruvazörün gözükmesini bekliyorum aslında.
敵の駆逐艦を捕捉しました。
Ki burada bir isabet alıyor muyduk? Yok. Modülümüz olsaydı da almazdık. O yüzden çok dert etmiyorum nişan alma modülünü artık. Nagato'da arkadaşlar hani topların dağılımı bazen o kadar kötü olabiliyor ki o modül varmış yokmuş fark etmiyor sizin için. Bundan önceki oyunda mesela 9 kilometrede falan bütün mermileri ıskalamıştım yani. Şimdi yine Scharnhorst'ta burada isabet almış olmamız lazım.
敵の巡洋艦を捕捉しました。
Evet.
Her zaman arkadaşlar yani topunuz kötü olsa da bir kruvazör görüyorsanız kruvazörü hedeflemeye çalışın. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Bakın benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Mesela bu savaş gemisinin yanında kruvazör var diye düşünün.
偵察機起動しました。
Eğer kruvazör ateş etmek istiyorsanız savaş gemisini hedefli bir şekilde bekleyin. Toplarınız dönsün. Kruvazöre ardından hemen dönüp hızlıca ateş etmeye çalışın. Yani şu yuvarlak kilitlenme simgesini onun üstüne bırakmayın. Bunu yaparsanız kruvazörün tepki vereceği süre daha az oluyor.
我々が優勢です。この調 子でいきましょう。
Şimdi arkadaşlar bakın. Burada şunu fark ettik. Bu adamlar bu kanattan koşacak. Hatta bunların arkasında bir tane kruvazör bir de muhrip de geliyordu galiba. Yani burada üstünlük bizde değil ve iyi bir şekilde geliyorlar. Çünkü bizim Renown zaten yarı cana düşmüş. Renown'un zaten bu kadar öne çıkmaması lazım. Çok kolay hasar yiyen bir gemi. Burada ben dedim ki Renown ya ölecek ya kıl payı yaşayacak. Ondan önce benim burayı tutabilmem lazım. Nasıl tutacağız?
支 援砲撃を要請。
Tek çaremiz sola doğru döneceğiz. Çekilirken ateş edeceğiz.
勝利は目前だが、油断は禁物。
O yüzden en başta Renown'a kaçacak yer vermeye çalışıyorum. Biraz daha hızlı bir şekilde dönmek isterdim yoksa. Şimdi şöyle bir sorun var arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Renown geçsin diye beklediğim için şu anda dönersem normalde çok kötü bir pozisyondayım. Ancak rakibin Renown'a ateş ettiğini gördüm. Yani en azından kaçarsam bir hasar yiyeceğim ama dönerken daha az hasar yiyeceğim. Çünkü mermilerin bir kısmını harcadı. Onları bekletseydi, şimdi bana ateş etseydi çok daha ağır hasar yerdik. O yüzden onu gördükten hemen sonra dönmeye başladım. Bakın diğer savaş gemisi fark etti ama en azından ıskaladı. Zaten Fransız galiba o. Aynen. Fransız olmasaydı, daha iyi bir savaş gemisi olsaydı, iyi demeyeyim hani ayıp olur da, daha iyi nişan alabilen bir savaş gemisi olsaydı bizi yarı cana indirirdi direkt. Çünkü mesafe çok kısa. Şimdi bu hızda arkadaşlar bakın bu kadar yavaş gitme sebebim şu. İkinci top build'i izlemiştik ya.
支援 砲撃 を要請。
Burada işe yarayacak olan kısım. O yüzden bir yandan açıyı korumaya çalışıyorum. Hatta biraz daha da iyileştirmeye çalışacağım. Bir yandan da ikinci toplarla az da olsa hasar desteği sağlamaya çalışıyorum kendime. Bakın şimdi kruvazörü bekliyoruz. Burada arkadaşlar Nagato dışında bir savaş gemisi olsaydık o adamı yok etmiştik bu arada. Ancak Nagato toplarıyla bir tane köşk anca. Zaten gördünüz bir de 3 tane tuttu yani. 8 mermiden. Bakın Dunkirk az bir şey az hasar alıyor ama alıyor. Şimdi şu açıdayken arkadaşlar çok ağır hasar almayacağım zaman da ileri doğru gidip uzaklaşmaya çalışıyorum. Ancak hiçbir şekilde sağa ya da sola dönemem. Yani sola dönebilirim de sağa dönemem.
敵の 巡洋艦を捕捉しました。
Burada biraz daha sola dönsem daha iyi olur dedim o hasar yedikten sonra.
Bakın şimdi. Yanımızdaki adamı gördünüz değil mi? Yanımızda bir muhripimiz vardı. O adamın koyacağı sisi arkadaşlar çok iyi bir şekilde kullanabiliriz. Birazdan göreceksiniz zaten. O bize bilerek sis vermeyecek ama. Bakın doğru bir açıda durduğumuz için kruvazörün atışları da sorun değil. Patlayıcı mermiye geçse sorun olabilirdi ama hani Gokase oynuyor adam zaten. Pek bilgili olmasını bekleyemezsiniz Gokase oynayan birisinin. <laughs> Cidden oyundaki en kötü kruvazör ağacına çevirdiler ya. Benim de arkadaşlar patlayıcı mermi sıkmam lazım bu aralarda normalde. Ama şey dedim hani belki pen atarım dedim. Overpen değil de delebilirim dedim. Çünkü Nagato'nun topları güzel yani iyi delmeye sahip.
後方に魚雷確認。
Ancak patlayıcı mermi kullansam daha iyi olurdu yani, yalan yok. Bu torpidolardan korkmuyorum. Çünkü adamların hani uzun menzilli torpidosu olan bir gemisi yok. O yüzden hiç yönümü değiştirmedim. Aynı şekilde devam. Bakın. Şimdi şu adamın sisini görüyor musunuz? Bu arada muhripliymiş, kruvazörmüş, çaktırmayın. Sis arkadaşlar. Evet, gemiyi çevirdim. Heh. Şu alandan devam ediyor gibi düşünün. Biz bunun arkasında kalabilirsek ve bu tarafta bir düşman yoksa bizi görmeyecekler. O yüzden şu mermileri biraz cukladıktan sonra hedefim şuraya doğru kaçmak. Bakın zaten sisin arkasındayız şu anda. O adam da bu taraftaydı. Buradan sola doğru gittiğini gördüm. O yüzden artık tamamen güvendeyiz. Tamamen demeyeyim. En azından şuradan bir adam çıkmazsa. Şimdi hiç kimseye ateş edemem. Tamir bekleyeceğim. Burada arkadaşlar bir hata yapsaydık, biraz sağa gitmiş olsaydık ya da kaçarken biraz daha fazla açı vermiş olsaydık bitmişti bizim için oyun. Biz burada ölseydik oradaki sis içerisinde duran kruvazörümüzün üstüne çok rahat giderlerdi. O adam ölürdü. Ondan sonra kaçarken en başta hata yapsaydık, Renown'un önünü kapatsaydık Renown çok daha erken ölürdü.
観測機発艦しました。
Bakın şimdi kendimi tamir ediyorum. Artık bizi gördüler. Ancak yeniden nişan almaları, ateş etmeleri ki etseler dahi hala iyi bir açıdayız. Bizi öldürebilecek bir tehdit de değil. Bakın zaten etti adam. Bilerek sola gidiyormuş gibi yaptım. O yüzden sağa döndüm şimdi. Çünkü hala canım az. Ve arkadaki savaş gemilerine geri dönüyoruz. Scharnhorst torpidolara gitti. Torpidolara gitmeden biz biraz hasar vurabilseydik daha güzel olurdu ama.
Bakın arkadaşlar hala dönmek için acele etmiyorum. Çünkü hala tehlikeli bir canım var. 10.000. Bir kez daha tamir etmem lazım benim rahat bir şekilde geri dönebilmem için. Oyunu kazanıyor olsak da hani riske atmayayım deyip en sona kadar bekledim. Çünkü hiç belli olmaz. Bir de şuradaki sisteki kruvazörü görürüz dedim de şansımıza hiç çıkmadı. Bakın biraz bekledim. Kendimi tamir ettim. Şimdi rahat rahat dönebilirim. <laughs> Özür dilerim.
支援砲撃を
Bakın neredeyse 2 milyon hasar taklamışız arkadaşlar. 1 milyon 600 de 2 milyona doğru geliyordu galiba. Ya da 1.800'de bitiyordu. Öyle bir şey. Bakın salvoda bakın 10.600 hasar gördünüz mü arkadaşlar? Az önce hani diğer gemiye de aslında benim zırh delici mermi sıkma sebebim buydu. Yani Nagato mermisi adamlar açılı olsa bile bazen güzel bir hasar verebiliyor. Sorun işte denk gelmesi lazım istediğiniz yere. Şu güverte gibi zırhı zayıf olan yerlere. Onu yapabilseydik mesela bu oyunu çok daha erken bitirebilirdik. Hı. Bunların başında diğer kruvazörleri, yani Gokas hala yaşıyormuş. Bak şimdi Gokas ateş ediyor. Hala zırh delici mermi sıkıyor adam bu arada. <laughs> Yine arkadaşlar bu Nagato olduğu için iki tane overpen attığımız bir şey. Daha iyi nişan alabilen bir gemi olsaydı bunu da tek salvoda bitirdik.
勝利は目前だが、油断は禁物だ。敵 巡洋艦を撃沈しました。
En sonunda da Dunkirk Kill'ini de alıyoruz. Yani gemi cidden güzel gemi arkadaşlar. Nagato. Zırh olarak böyle hasar tanklama olarak yapabileceğiniz iyi şeyler var dikkat ederseniz. Tek sorun toplar ya. Şanssızsanız toplar kabus olabiliyor. Ama şöyle söyleyeyim. Nagato'ya dayanın. Tier 7'yi geçin. Tier 8'deki gemiler Amagi'de yeni gelen savaş gemisi haricinde de çok daha güzel oluyor.
作 戦 終了。
Dayanın desem de çok kötü bir gemi değil aslında.
これでま
Sadece arada bir saç baş yolduruyor böyle çok kötü vuruşlar yaptığınızda. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci sırada 1500 XP bitirmişiz. Yani büyük ihtimal bizim üstümüzdeki adam 150.000 falan vurmuştur Renown'la. Bu da bizim yanına gittiğimiz <laughs> diğer Renown'du. 809 ile bitirmiş. Sizin diyeceğiniz bir şey varsa arkadaşlar eklemeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.